E hadi bakalım. Bugün çok iş var.
Bismillah, geç bile kalmadık mı?
Ya burada böyle baba. Hep birlikte gitmiyor muyuz?
Siz gidin. Benim biraz işim var. Midyat'a gitmeden önce halletmem gerekiyor.
Bir yardıma ihtiyacın olursa emmoğlu.
Hayır Cihan, sağ ol. Ben hallederim.
Ben de sizle beraber geleyim. Dükkan için birkaç bir yere bakacaktım.
Sana iyi işler Boran.
Sana da Cihan.
Hadi hoşça kal.
Boyun posun devrilsin değil mi Azat? İki insanla konuştun, bir takım giydin. Sildin attın demek beni.
Narin, ne oldu kızım? Hadi söyle bana, ne oldu yavrum?
Of ya. Senin kırılman eksikti. Ana neden geldim? Hepsi bir geliyor üstüme.
Kızım böyle kendini hırpalama. Azat şimdi bir işe yarıyor diye çok seviniyor. Daha gidilecek çok yolu var Narin. Sen de o yolda onunla birlikte yürüyeceksin yavrum. Az anlayışlı ol. Birazcık hoş gör yavrum onu.
Ana şimdi işten beni görmüyor. Yarın bir gün etrafındaki kızları fark edince hepten unutacak. Hepsinin süsü püsü çalımı var maşallah. Ama ben?
Sen buna mı üzülüyorsun Narin? Halt etmiş o süslü püslü kızlar. Azat senin saçının teline dünyalara değişmez yavrum. Hem senin o güzel gözlerin onların bütün süsüne püsüne bedel.
Ana baka baka o gözlerinde bir değeri kalmaz. Başka gözler aranmaya başlar. Ana şu halime bak ya. Geldiğimden beri iki tane entariyi evirip çevirip giyiyorum. Azat Bey öyle mi? Giyiyor takımı gidiyor işe. Şimdi kızlar parası, itibarı, bir de üstüne yakışıklılığı var diye düşecekler peşine. Benim onlarla aşık atacak halim mi var ki?
Narin, kurula ellerini. Hadi gel içeri gidelim biraz yavrum. Haydi. Buradan da kağıt alalım. Gel yavrum gel. Gel. Ah, gel bakayım sen benden içeri. Gel yavrum.